Seviyeli içecek getirdim bunlara, bunları itsinler, benim gibi yemyeşil olsunlar. Şuraya bırakayım, bunu fark ederler alırlar. Benim saklanayım. <gülüyor> <gülüyor> ah. <Ay. gülüyor> ah. Ah. Ben de kutladım. Hadi beraber gidelim de. Bence içeyim. Ayy. Yoruldum. Aa. Aa bu ne? Evet. Kim koymuş bunu buraya? Annem de koymuş. Ne güzel duruyor değil mi? Evet. İç, Bir bardağı dolduralım mı? İçelim mi? İçelim içelim. Hadi. hadi çocuklar bardaklar alalım içeride içelim alın, bakalım. Tamam. Aman Allahım. Altında da neler var bakalım. Aa çok güzel. Ay. Vallahi çok güzel bir bey çok güzel ama. Evet. Ama biraz da şu yok değil şimdi. Gene de içecek. Hı hı. Aa, bak, rengi de yeşilmiş. Evet. Aa, limon aromalı ha. Oo. Dur bakalım. Şuradan yok ya direkt açalım baş ver ya değil mi? Evet. Fatma açar mısın şunu kızım? Vay. Oh. <laughs> güzel de kokuyor ha. kazan içelim tamam mı? Yoğurun mu yoğurun var. kapat Fatma şunu. Öbürünü hep beraber içelim. Bir, iki, üç diye tamam mı? Bir, iki, üç. O dalı da çok güzel Ne demiş şey görüyor mu? Hı hı. Aa, yeşil görüyor. Ana yeri <laughs> yeşil gözüküyor Baba gözlerin niye kısa büyüyor? sizinki de. Aa ben her yeri yeşil görüyorum ya. Ben de yeşil. Ay. Ah. Aa, bu kapı neden açık ya? Kim açtı bu kapıyı? kapıyı açık unutmuşlar. Bunlar ses soluğu açık mı? Ne yapıyorlar acaba? Bir burada kimse yok. Burası Burası da yanmıyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, Ahmet, Hülesi. Aa, bunlara ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Ahmet. Hülesi, Fatma. Ya bunlar yine zombi olmuş. Ahmet. Hülesi. Hadi kendinize gelin. Şunlara bak yemyeşil olmuşlar ya. Ahmet hadi kalk ne oldu size böyle yine zombi mi geldi? Bu ne ya bu içecek de ne? Bu içecek mi yaptı yoksa sizi? İnan diyorum ya. Ahmet ne oluyor? Ha. Ne oluyor size ya kendinize? De... Tamam sizi kurtaracağım ama nasıl kurtaracağım ben sizi? Ah. Tamam tamam hadi siz yatın gelmeyin hadi. Ben bir çare bulurum size. Hadi gelin yatın. Hadi bakalım yatın ben çare düşünmem lazım. Sizi nasıl iyileştireceğim bir... <laughs> Ahmet. Niye zombi oluyorlar bunlar ya. Ne yapıyorsunuz ya kendinize gelin. Aa, şunların hareketlerine bakın ya. Tamam tamam. Bir çare düşünmem lazım. Geliyorum. Dur bekleyin şu kapıyı örteyim en iyisi Ha, ne yapacağım ben bunları nasıl düzelteceğim ya şu mutfağa bir gideyim bakayım ne yapabilirim acaba evet aklıma bir fikir geldi ayran yatsam acaba zehirlerini alır mı içindeki zehri alır en iyisi ben ayran yapayım evet ayranımı yaptım bakalım işe yarayacak mı inşallah işe yarar içindeki zehri almam lazım ayran en iyisi zehri alır hadi bakalım şöyle azar azar doldurayım Evet. Bu kadar yeter. Hadi bakalım içirelim. Acaba nasıl içecekler? İçecekler mi ki? Acaba nasıl içireceğim onlara? Bakalım ne yapıyorlar? Yavaş yavaş açalım bakayım. Aa bunların haline bak. Ahmet nereye yattın sen öyle? Ay yapıyorum ya. Durun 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 ben size ayran yaptım. Şimdi kendinize geleceksiniz. Durun bakalım durun durun. Ben size şimdi ayran içireceğim. Al bakalım Ahmet. Aç ağzını. Evet Ahmet içirdik. Hülusi içirelim biraz da. Hülusi aç ağzını. Aç anneciğim. Fatma. Fatma anneciğim. Böyle nasıl içeceksin? bakalım deneyelim bilecek misin? Tamam. Nasıl düzelme var mı? Ahmet kendine gel hadi. İşe yaramadı mı yine? Ne oluyor? İşe yaradı mı? Fatma ne yapıyorsun ya? Çocuklar ne yapıyor bunlar ya? İnanmıyorum. Aa, ya ayran, ayran da bir şey yaramadı acaba? Ahmet hadi ya kendinize gelin. Aa, aa. Ay ne oluyor? Aa çıkaracak galiba. Zehri çıkarıyor. Hadi işe yaradı inşallah. Hadi bakalım. O, çıkar. Ay. Ay bu da gidiyor. Sen. Aa, hadi. Şimdi zehri dökün. Çıkarın zehirleri.